Değerli aday öğrenciler, kıymetli veliler, iki bin yirmi bir yılı Y K S tercih döneminde bulunduğumuz günlerde bu program çerçevesinde sizlere Harran Üniversitesi Halfeti Meslek Yüksekokulu ile ilgili bilgileri aktaracağım. Öncelikle ben Halfeti Meslek Yüksekokulu Müdürü, Öğretim Görevlisi Mehmet Fatih Kayran. Program içerisinde sizlere öncelikle Halfeti Meslek Yüksekokulumuzla ilgili genel bilgiler, programlarımızla ilgili bilgiler ve neden Halfeti Meslek Yüksekokulu'nu seçmelisinizle ilgili argümanlarımızı sizlere aktaracağım. İlk olarak Meslek Yüksekokulumuzla ilgili genel bir bilgilendirme ile başlayacak olursak, Harran Üniversitesi Halfeti Meslek Yüksekokulu iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılında öğrenci alımına başlamış ve ilk öğrencilerini bu yıl itibariyle kabul etmiştir. Meslek Yüksekokulumuz Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde Yeni Halfeti'de eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmektedir. Yüksekokulumuzun misyonuna baktığımızda evrensel değerlerle donatılmış, kendini sürekli yenileyen, düşünen, analiz yapan, sentez yapan, yaratıcı olan, girişimci ruhu bulunan, etik değerlerle özümsemiş, takım çalışmasına yatkın, nitelikli meslek elemanlarını yetiştirmek misyonumuz arasında bulunmakta. Bu misyon çerçevesinde eğitim öğretim faaliyetlerine devam ettiğimiz iki programımız mevcut. Aşçılık ve turist rehberliği programlarımız aktif olarak öğrenci kabul eden programlarımızdır. Meslek Yüksekokulumuzun olanaklarına baktığımızda modern dersliklerimiz, mutfak atölyemiz, bilgisayar atölyemiz ve okuma salonumuzun mevcut olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bu anlamda bu olanaklarla ilgili bazı görselleri hızlıca sizlere aktarmak istiyorum. Dersliklerimiz, bilgisayar laboratuvarımız, aşçılık programımızın kullandığı uygulama mutfağı, okuma salonumuz ve otel lokanta ikram hizmetleri bölümü aşçılık programı ile ilgili bilgilere baktığımızda akademik personelinin üç adet öğretim elemanından oluştuğunu, bu öğretim elemanlarımızın öğretim görevlisi Mehmet Fatih Kayran, öğretim görevlisi Onur Eraslan, öğretim görevlisi Nevzat Emrah Özçelik hocalarımızdan oluştuğunu söyleyebilirim. Programımızın amaçlarına baktığımızda aslında Meslek Yüksekokulumuzun misyonuna paralel olarak bizler aşçılık programında da alanıyla ilgili bilgilerle donatılmış, etik değerlere sahip, yaratıcı, e, sentez yapabilen, yeniliğe açık ve girişimci nitelikte mezunlar yetiştirmeyi amaçlamaktayız. Bu amaç doğrultusunda sektörün ihtiyaçlarına yönelik bir akademik müfredatımız mevcut. Öğrencilerimiz temelden teorik ve pratiği bir arada alabilecekleri bir müfredatla programdan mezun olabilmektedirler. Okul içerisinde aldıkları pratik eğitimi staj eğitimleriyle daha iyi bir konuma getirip mezun olduklarında deneyim sorunlarını aşmış nitelikli birer meslek elemanı olarak mezun olmaya hak kazanmaktadırlar. Bu anlamda bu şekilde bir işleyişimiz mevcut aşçılık programımızda. Programımızdan mezun öğrencilerimiz nerede, mezun olan öğrencilerimiz nerelerde çalışabiliyorlar? Yiyecek içecek sektöründe, özel sektörde, ağırlama sektöründe, pastacılık sektöründe, turistik tesislerde veya resmi kuruluşların mutfaklarında aşçılık mesleğini icra edebilmektedirler. E, bu anlamda biz bu programı kimler seçmeli diyoruz. E, yalnızca iyi yemek yaparım, yemek yapmayı e, severim değil, iyi bir aşçı olmak için bunların yanı sıra e, aşçılık mesleğini benimsemiş olması, mesleğe yönelik becerisinin olması, planlama ve organizasyon bilgisinin gerektirdiğini e, söylüyoruz ve bu işi severek yapması e, bu programı seçecek kişiler için önemli kriterler arasında bulunmakta. Bu anlamda bölümümüzde, aşçılık programımızda T Y T puanıyla öğrenci kabul etmekteyiz ve kontenjanımız kırk öğrenciden oluşmakta. Taban puanımız geçen sene yani iki bin yirmi Y K S tercih döneminde iki yüz yirmi bir puanla kapattığını görebiliyoruz. Dikey geçişte geçilebilecek dört yıllık bölümlere baktığımızda aile ve tüketici bilimleri, beslenme ve diyetetik, gastronomi, mutfak sanatları ve yönetimi, yiyecek içecek işletmeciliğini bölümlerine dikey geçiş sınavıyla geçiş yapabiliyorlar aşçılık programından mezun olan öğrencilerimiz. Programlarımızın dersleri dediğim gibi daha önce de e, temelden ileri düzeye kadar bir ders programımız mevcut. Bu program içerisinde teorik ve pratiği e, aynı anda alabiliyorlar öğrencilerimiz. Burada aşçılık programımızın yine uygulama mutfağı, katıldığımız e, organizasyonlarda, yarışmalarda aldığımız başarılar, e, uygulama derslerimizden bazı çıktılar bu şekilde.
gösterilebilir. Bir diğer programımız e, Seyahat, Turizm ve Eğlence Hizmetleri bölümüne bağlı Turist Rehberliği programı. Turist Rehberliği programımız e, bu yıl ilk defa öğrenci kabul edecek bir programımız. E, bu programa bağlı akademik personelimiz de e, Doktor Öğretim Üyesi Sabahat Ceylin Şanlıkaran, Öğretim Görevlisi Hülya Eraslan, Öğretim Görevlisi Doktor Ebru Barakazi hocalarımızdan oluşmakta. Programın amaçlarına baktığımızda e, turist rehberliği programı ile turizm ve özellikle turist rehberliği alanında gerekli olan temel uygulamalara ait bilgi ve beceriyi geliştirmek, aynı zamanda bu becerileri kullanarak turistik bir geziyi ya da turist sevk ve idare etme beceri ve vizyonuna sahip, sorgulayan, üretebilen, girişimci niteliği bulunan nitelikli meslek elemanları yetiştirmek bu programın da temel amaçları arasında. Programın puan türü T Y T puanından öğrenci kabul ediyor ve otuz öğrenci kontenjanı mevcut. Bu programdan e, mezun olan öğrencilerimiz turizm meslek elemanı olarak e, kamuda ve özel sektörde turistik işletmelerde, bunun yanı sıra e, acentalarda turist rehberi olarak, seyahat acentası yöneticisi olarak, e, enformasyon memuru olarak, müze rehberi olarak istihdam olanağına e, sahiptirler. Gene kamuda K P S S sınavından başarılı öğren- olan öğrenciler kamuda istihdam edilebilmekte e, ve seyahat işletmeleri başta olmak üzere turizm işletmelerinin herhangi birinde orta ve üst düzey yönetici pozisyonda istihdam olanaklarına sahip olacaklardır. Dikey geçiş yapılabilecek alanlar turist rehberliği programından seyahat işletmeciliği, seyahat işletmeciliği ve turizm rehberliği, turizm rehberliği ve turizm işletmeciliği bölümleridir. Yine bu bölümde de akademik müfredatımız temelden ileri düzeye kadar e, bu meslekle ilgili nitelikli meslek elemanları yetiştirecek düzeyde tasarlanmış bir e, akademik müfredatımız mevcut. Bu programımızda da gene bu bölüme yönelik öğrencilerimizin nitelikli bir şekilde mezun olabilmeleri için çalışmalarımız sürekli olarak mevcutta devam etmektedir. Bununla birlikte Meslek Yüksekokulu'muzda öğrencilerin gelişimlerine yönelik etkinlikler sürekli bir biçimde yapılmaktadır. Bu da etkinliklerimizden bir takım olanları, özellikle bu dönem içerisinde uzaktan eğitim döneminde de sektör temsilcileriyle, söyleşilerle öğrencilerimizi bir araya getirerek bu anlamda gelişmelerine katkı sağlamış bulunmaktayız. Staj programı Meslek Yüksekokulumuzun turizm bölümleriyle ilgili özellikle Boyalık Beach, Ramada Resort, Side Town Hotel, e, Titanic Oteller gibi büyük otellerde öğrencilerimizin staj yapma imkanı e, sunduk bu döneme bu kadar. E, ve bu çalışmalarımız gelecek dönemlerde de devam edecek. Öğrencilerimizin e, deneyim, burada e, yüksekokulda edindikleri teorik ve pratik bilgilerini sahada deneyime dökecek alanları mevcut. Ve yüksekokulumuzu tercih eden öğrencilerimizin Erasmus ve Farabi değişim programlarıyla gene kendilerini geliştirme olanakları bulunmakta. Nitekim Halfeti Meslek Yüksekokulu'nu neden seçmelisiniz kısmına geldiğimizde bu bilgiler çerçevesinde özetleyecek olursak bizim akademik kadromuz genç, dinamik ve başarılı bir akademik kadro ve bu kadro alanlarında sektör tecrübesine sahip hocalardan oluşmakta. Hocalarımız pratiği bilen ve pratiği teorikle birleştirebilen e, özelliklere sahip, niteliklere sahip hocalarımız. Bu anlamda sizlerin gelişimine fazlasıyla katkı sağlamak adına burada sizlerle birlikte olmaktadırlar. E, gene mezun olacak alanlarda nitelik sağlayacak teorik ve pratiği içeren ders müfredatlarımız e, alanda yeterliliği sağlayacak düzeydedir. Yüksekokulumuzun Halfeti içerisindeki sektör işbirliği sayesinde e, derslerde ve teorik ve uygulama olarak öğrendiklerinizi pratikle destekleyebileceğiniz işletmelere kolaylıkla ulaşmanıza yardımcı oluyor. E, bu tabii ki yaz döneminde biraz önce bahsettiğim staja gönderdiğimiz yerler içerisinde içinde geçerli bir durum. Halfeti için baktığımızda Şanlıurfa'nın en turistik destinasyonlarından birisi ve bizim e, meslek yüksekokulu programlarımızda turizm programlarıyla alakalı. Bu anlamda sizin için gelişimin sağlayabileceği e, bir destinasyonda bulunuyor ve yılın on iki ayında yerli ve yabancı turist talebinin olduğu bir ilçe. Konum olarak e, hem Antep'e hem Urfa'nın ortasında yer almasıyla her iki ille de yakın. İlçe olarak sosyokültürel gelişmişliği yüksek olan bir ilçe. Bu da öğrencilerimizin ilçeye adaptasyonu konusunda büyük kolaylık sağlıyor. Ve ekonomik anlamda da barınma, yeme, içme gibi temel ihtiyaçların karşılan, e, ekonomik olarak karşılanabileceği bir ilçe olması gene tercih nedenleriniz arasında önemli bir e, neden olacaktır. E, bu anlamda detaylı meslek yüksekokulumuzda programları ile ilgili detaylı bilgileri yine web sitemizden ve sosyal medya hesaplarımızı takip ederek e, bilgilere erişebilirsiniz. E, genel olarak bir değerlendirme yapmam gerekirse verdiğimiz bilgiler çerçeve verdiğimiz bilgiler çerçevesinde e, sizlere meslek yüksekokulumuz hakkında e, bilgiler, programları hakkında bilgileri aktardım. E, ve bu bilgileri değerlendirerek tercihleriniz arasında bölümlerimizi bulundurmanız ve yeni dönemde aramıza katılmanızı umut ediyorum. Yeni dönemde eğitim öğretim faaliyetlerini e, birlikte yürütmemiz bizim için mutluluk verici olacaktır. E, tercih yapacak tüm öğrencilerimizin emeklerinin karşılığını aldığı başarılı bir tercih dönemi geçirmelerini diliyorum. Sağlıklı günlerde buluşmak ümidiyle diyerek programımızı kapatıyorum.